Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Instagram'da profil kısmına nasıl çeviri eklenir onu göstereceğim. Öncelikle evet, internetimizi açtık. Evet. Instagram'ımıza giriyoruz. Girdik. Bakın şurada benim. Şurada. Şöyle renk comes preseti. Buna bakalım bakalım bir başka hesabımıza girelim. Mesela girdik. Evet. Bunu arayalım bakalım. Evet. Bakın şurada ne yazıyor? Çevirisine bakın. Bu başka hesaplarda çıkıyor. Bizimkilerde çıkmaz. Kendi hesabımıza bakın. Sonra direkt buradan giriyoruz kendi hesabımıza. Bakın gördüğünüz gibi burada bir şeyler yazmıyor ama başkalarının hesabında yazıyor. Şimdi bunu nasıl yapıp yapmadığımı göstereceğim. Önce profilimize giriyoruz. Mesela böyle yani ben şu an <laughs> kaldırmayayım, çok uğraştım bunun için. Gördüğünüz gibi buradan çarpıya basarak mesela şöyle yapayım. Böyle yani silebilirsiniz, yazabilirsiniz ama İngilizce olur, başka bir dil olur. Böyle arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.